Ne oldu düğün?
Bakıyoruz baba.
Bakıyoruz. Neye bakıyoruz Zeynel?
Baba bakıyoruz dediğim olacak elbet, yapacağız.
on beş yaşlarındaydım. Rahmetlik babamı Eskişehir cezaevine koydular. Ben de anamı ve kardeşlerimi aldım, gittik Eskişehir'e yerleştik. Eskişehir'in ayazı pistir. Bir kar yağar, adamın beline kadar. Bazen üç ay, dört ay kar kalkmaz yerde. Orada kömür tevzi dedikleri bir yer vardı. At arabasıyla kömür çekerler. Ben de gider yolun kenarında beklerdim ki düşen kömürleri alayım gideyim evde ısınak diye. Hava çok soğuk, yetmiyor tabii. Bazen de giden arabanın arkasına atlardım. Ellerimden kömürleri aşağıya doğru düşürürdüm. Bir gün nasıl olduysa arabacı benim arkaya çıktığımı görmüş. Herif birdenbire arkaya dönüp kırbacı şırak diye bir çaktı tam böyle alnımın ortasına. Pat diye düştüm çamurlu yola. Ulan daha ne oldu demeden bir baktım. Arabacı arabayı kenara çekmiş. Beni dövmeye geliyor. Nasıl gözüm döndüyse rahmetlik babamın bana cezaevine girerken verdiği bir bağ bıçağı vardı. Onu böyle açmamdan baldırına bir soktum bunun. Benden üç dört kat büyük dağ gibi herif seke seke nasıl kaçtı ya.
Niye anlattın baba bunu?
Bazen bıçağı sokacaksın. Ele mi olur, bele mi olur diye tereddüt edersen kamçı vuran çok olur.
Söyle.
Ne oldu?
Kapat. Kapat. Bu Behzat'a verdiğin iş var ya, çuvallamışlar.
Evet, ben işin üzerindeyim, merak etmeyin. Yani açık bizden mi yoksa karşı taraftan mı onu bulacağım. Yok ya, yani ben o var olan sürtüşmeyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Hallettik o konuyu biz. Evet, halledeceğim efendim.
Kurban olayım. Nasıl sürtüşmeyle alakası yok? Kim yapacak böyle bir şeyi?
Var mı bir kanıtın?
Neyiz biz ha? Savcılık makamı mı yoksa asayiş şube mi? Ne kanıtı? Başka kim yapacak?
Ne bileyim ya kim yapacak? Belli ki sen bu işi yapmayacakmışsın Behzat.
Yol ver çözeyim.
Nasıl çözeceksin ha? Fevzi'ye mi sıkacaksın? Böyle mi halledeceksin? Ya sen nasıl bir işi batırdığının farkında mısın?
Tabii. Adam senin dünürün ya, mesele büyümesin istiyorsun.
Hop hop! O kadar uzun boylu değil Behzat Efendi. Söylediklerine dikkat et. Ben işimi gücümü akrabayla hısımla yapıyor olsaydım şu anda Fevzi'ye verirdim o işi. Ama ben seni işaret ettim.
Doğru. Eyvallah haklısın, hakkını ödeyemem. Ama bu işin arkasında o var.
Bu iş büyük iş Behzat abi. Fevzi Kaya delidir, doludur. Ama aptal değildir o adam. Hadi diyelim senin başını o yaktı. Kendi başını da yakar bu mevzuda. Sence bunu bile bile mi yaptı?
Benim başka düşmanım yok Zeynel'im. Ha, işimizde gözü olan yeni yetmeler var, var ama bu icraat onların boyunu aşar.
Bu işi Fevzi yapmadı. Ama kimin yaptığını bulacağım. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Sakin olacaksın ve bekleyeceksin. Bu işin akı karası yavaş yavaş benim önüme düşer. Ben bu işi çözerim ve kalemi de kırarım.
Bizim kayınpederin yapmadığına nasıl bu kadar eminsin baba?
Senin dediğin gibi Fevzi akıllı adamdır. Ama daha da önemlisi benim kulağım deliktir. Böyle önemli bir şey mutlaka bana gelirdi.
Baba öyle duyurulacak bir şey mi bu? Nasıl gelsin?
Geçen bunların mekana biri sıkmıştı ya. Fevzi kendi mekanına sıkmış.
Ne diyorsun baba sen? Nereden çıktı bu?
Bana gelir.
Ben iş tuttuğum adamlara şah damarı kadar yakın dururum.
İyi de Fevzi niye böyle bir şey yapsın ki?
Bilemem. Vardır elbet onun da bir hesabı.
Yani şimdi sen diyorsun ki bu işin içinde de mi Fevzi var?
Bilmiyorum. Olabilir de, olamayabilir de. Ama ortada karışık bir durum var senin anlayacağın. Biz önce Fevzi ile konuşalım. Sen de bir Nazan'ı yokla. Bakalım ne diyor. Bulduk, bulduk. Bulamazsak Behzat'ın işi zor. Öyle ortada bırakılacak bir mesele değil bu. Zarar çok büyük. Çok.
Helal olsun. Temiz iş oldu ha. Hakikaten çok temiz iş oldu.
Oldu aga.
Tamam artık ya, tamam. Tamam, yüzün gülsün artık. Bitti geçti. Tamam, böyle şeylerden haz etmiyorsun ama yapacak bir şey yok. Bak adam rahat durmuyor ki. Geldi mekana sıktı. Sessiz kalırsak arkası gelecekti.
Gene gelecek arkası. Bir yırtıcı hayvanın en tehlikeli hali, yaralı hali. Yalan mı?
Yok. O artık ölü sayılır. Son nefesini almaya çalışıyor. E, karıştı ortalık. Neyin nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorlar. O kadar ince elediler, sık dokudular. Bütün memleketlerin gümrüklerini hallettiler. Ama geldiler, derede boğuldular işte. <laughs> Var mı oradan bir haber?
Nurettin Behzat'ın yanından ayrılmış reis. Nurettin'in adamları her yerde işin peşine düşmüşler. Malı arıyorlar.
Kurnazlar. Mal üzerinden gidip suçluyu bulacaklar. Neyse. Şimdi Kartal'ım. Ne diyordum ben? Ha. Şimdi Yunus indirdin. Bu meseleyi çözdün. Ee, bizim mekanda Yekta kardeşimiz de kurşunlandı. Ben şimdi bu hizmetlerin altında kalamam. Bu ayki ödemenizi bunlara sayıyorum.
Yok aga, gerek yok bunlar şimdi. Borç borçtur, namustur.
Bu ayki ödeme tamamlandı. Kapandı bu mevzu, tamam?
Reis, Nurettin Yiğit ve oğlu geliyor.
Tamam, güzelce karşılayın. Tamam mı? Tuncay sen de ilgileniver.
Emrin olur reis.
Ben de kaçayım.
Kartalım, kulübün açılışında bunu kutlarız, tamam mı? Behzat'ı sandığından da önce teslim edecekler bana.
Jilet. Öyle gözüküyor aga. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz. Reis içeride sizi bekliyor. Buyurun.
Reisinle yalnız konuşacağım Tuncay. Mevzu önemli.
Oo, buranın güvenliğine de mi artık bu arkadaş bakıyor?
Buranın güvenliğinde sorun mu var?
Fevzi Baba buraya öyle herkes almaz da.
Demek ki biz herkes değiliz kardeş.
Ne işi var bunun burada?
Bilmiyorum ki sürekli Nazan'ın yanında, yöresinde.
İnşallah bir şey öğrenmemiştir.
Göreceğiz.
Alo Şule.
Kartal Bey?
Sen kimsin lan?
Ee, şey Kartal Bey, ben e, oğlunuz Tolga'nın okul müdürüyüm. Kayıtta tanışmıştık. Hatırladınız mı?
<clears throat> Ha müdür bey buyurun.
Görüşebilir miyiz diyecektim. Tolga ile ilgili sıkıntılı bir durum var da.
Oğlum iyi mi?
Ee, yok yok gayet iyi. Yani öyle bir şey değil. Ee, disiplinle ilgili diyelim.
Ha disiplin. Tamam ben geliyorum müdür bey. Disiplin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, geçin. Tuncay neredesin? Çaydır, kahvedir bir şeyler getirin.
Bırak şimdi çayı kahveyi. Tuncay'a girme dedim. Mevzu çok ciddi.
Hayırdır?
Sen bir şey duymadın mı?
Ne oldu?
Masanın Behzat'a verdiği iş patladı. Daha doğrusu biri patlattı.
İşi kime verdiyseniz, işi kim patlattıysa, kim eline yüzüne bulaştırdıysa ona gideceksiniz.
Oradan geliyoruz zaten Fevzi Baba.
Ama şimdi buradasınız. Ha? Bunu da mı benden bileceksiniz?
Rahmetlik Oktay'ın cenazesinden sonra ikinizi buluşturdum. El sıkıştınız. Ve sen ne dedin? Eğer bundan sonra benim çocuklarımın başına bir şey gelirse kendimi çıra yaparım, masayı bile yakarım dedin.
Ben hala oradayım.
İyi. Şimdi şunu iyi dinle. Bundan sonra çıra benim. Her kim ki masanın işine engel olursa, değil Behzat, yakında akraba olacağım seni bile yakarım.
Sen benim mekanımda nasıl konuşuyorsun Nurettin?
Baba, bu iş çok ciddi.
Ben de ciddiyim. Mekanımı kurşunladılar. Durun dediniz, durduk. Şimdi bu çapsız her yanlış yaptığında bana mı geleceksiniz?
Mekanın kurşunlandı, durdun. Hiçbir şey yapmadın. Ben dedim diye değil. Çünkü o olayın arkasında Behzat'ın olmadığını sen de biliyorsun.
Sen ne demek istiyorsun Nurettin?
Ben boş konuşmam Fevzi. O olayla ilgili bir malumat var bende. Şimdilik o kadarını söyleyeyim. Ama inşallah bu olayda senin en küçük bir ilgin yoktur Fevzi. Bunun da bu kadarını söyleyeyim.
Ben gene uğrarım Fevzi Baba.
Zeynel, şuna bak, Sezen'in anası arayıp duruyor. Ne istiyormuş? Babam belli ki bu son olaylara çok sinirlenmiş. Herhalde kaybı büyük. Ve belli ki birileri kulağına bir şeyler çalmışlar ama baştan söyleyeyim, o ceket bana uymaz, onu bilsin.
Fevzi Baba bak, kurban olayım sen bir süre Behzat'tan uzak dur. Bu iş senin tahmin ettiğinden çok daha ciddi. Tamam.
Nurettin içeri girme dedi, sen de girmedin öyle mi?
Ben reisinle özel konuşacağım deyince...
Sen kimin adamısın? Senin reisin kim? Nurettin mi ben mi? Dinlemeyin lan. Gidin işinize bakın hadi. Mekana sıktırdık ya. Nurettin biliyor.
Nasıl olur reis?
Nurettin kesin biliyor. Çok emindim. Ben Nurettin'i iyi tanırım. Onun için geldi burada esti gürledi.
Memleketten getirdik adamları. Kan kardeşinin yeğenleri.
Yok, oradan patlamaz iş. Yakınımızda bu hain. Demek ki bir tarafımızı açık bıraktık Tuncay. Orayı kapatacağız ki ayaz yemeyelim. Sen bir an önce bu haini bul. Elinden ne iş varsa bırak, bir an önce bu işi hallet.
Emrin olur reis.
Ne istiyormuş?
Yenge. Yani yengenin sütü kesilmiş. Bebeği emziremiyormuş.
Ya bunun için mi aramış ya? Ya ne yapayım ben? Ben mi emzireyim? Kurban olayım ben Türkan'a ya. İki tane çocuk büyüttü kadın. Ne hastane bildik ne okul. Arada karne görürdük. Eve gelince de çocuk severdik. O da baba mı aranır ya? Ama ben dedim ona. Ben ona dedim. Böyle her şeyi kafaya takarsan sütten kesilirsin dedim. Ne oldu? Çocuk şimdi aç değil mi?
Ben bilmiyorum reis.
İki tane kadın bir çocuğa bakamadılar ya. Şu Kadriye'ye söyle. Gitsin ne gerekiyorsa halletsin. Çocuğun başına bir iş gelirse karışmam ha.
Emrin olur reis.
E, buyurun.
Ay sen neredesin sabahtan beri Kartal? Bir gittin yoksun. Arıyorum telefonlarını açmıyorsun. Ay öldüm meraktan ya.
Çocuğun okulundan çağırdılar.
Bu saate kadar.
Başka işler de vardı tabii.
Başka işlerin olduğunu anladık zaten Kartalcığım. Buradan öyle bir fırladın ki deli gibi şuraya gidiyorum diye. Ee, ne dedi? Ne oldu? Ne istiyormuş?
Aldıracakmış.
Aa, ee, nasıl? Yani nasıl anlattı? Ay anlatsana, çatlatmadı mı Kartal?
Tamam. Bu konuda başka soru almıyorum bugünlük.
Aa.
Bak bu masa karıştı mı? Hemen bana haber verecek. Bu kadar basit. Bana haber veremiyorsan Yekta'yı ara. Yekta'yla beni muhatap etme. Tamam. Bu kadar basit. Hoş geldiniz Zeynel Bey. Vallahi program bitti. Nazan Hanım da bu saatlerde buraya uğramaz.
Ben patronumla konuşmaya geldim. Burada mı?
Burada. Hay hay. Buyurun ben sizi çıkarayım yukarıya.
Söyle gelsin. Burada bekliyorum.
Ay, madem aldıracakmış, niye Fevzi'ye söylüyor bu kadın? Deli mi ne? Ne yapmaya çalışıyor acaba? Yok efendim, mecbur kaldım da o yüzden. Aa, yoksa bu seninle konuşmaya çalışıyordu bu kadar zaman bu. Ay.
Yekta, senin amacın ne kardeş?
Ay ne olacak Kartal, olayı anlamaya çalışıyorum. Şimdi bak biraz kafa yorunca ben...
Yapma şunu. Yapma.
Pardon abi de. Bu Nazan Hanım'ın şeysi var ya, sözlüsü müdür nedir?
Zeynel.
Ha Zeynel. O burada abi. İlla seni görmek istiyormuş.
Çağır gelsin.
Dedim. Dedim de yok. Çekti bir koltuk kondu oraya. İlla seni görecekmiş. Bu da Oktay'ın başka bir modeli.
Ay bir bu eksikti be, öf. Ne istiyormuş bu saatte?
Ne bileyim ben.
En sevdiğim masaya oturmuş lavuk.
Buyurun.
Programımız bitti Zeynel kardeş. Servisimiz kapalı.
Şu elemanları bir gönder. İş konuşacağız seninle müdür. Ben burayı istiyorum. Alacağım.
Satılık olduğunu kim söyledi?
Ederi neyse sana fazlasını vereceğim.
Ben gene de sorunda ısrarcı olayım. Satılık olduğunu kim söyledi?
Ben sana çok karlı bir teklifle geldim. Ne o, sen burada ticaret yapmıyor musun?
Buranın farklı bir durumu var. Duygusal bir bağım da var. Ayrıyeten müstakbel kayınpederinle özel bir anlaşmamız var. Borç yatıyoruz.
Onu da üzerime alıyorum ben. Al paranı, pulunu, mekanı bırak git.
Şimdi borç borçtur, namustur. Ben almayayım.
Ben kafama koyduğumu yaparım Kartal. Ben seni bu mekanda istemiyorum.
Ha? Şöyle açık konuş. Açık oyna ciğerimi ye Zeynel kardeş.
Seni Nazan'ın bir adım yanında, yöresinde görmeyeceğim. Gideceksin. Ben sana iki gün mühlet vereyim. Sen şöyle güzelce düşün, taşın. Sonra da kararını ver. Tamam?
Ben seni hiç bekletmeyeyim. Sana satılık malım yok.
Masanın bir kuralı vardır. Önce böyle tetiği çekmeden silahı gösterirsin ki <laughs> ne bileyim bir nevi son bir şans vermiş olursun karşı tarafa.
Masanın kuralı çok. Bazıları kulağımıza gelir, bazıları gelmez. Biz işimizde gücümüzdeyiz. Ekmeğimizdeyiz biz.
Ben sana bir masa kuralı daha söyleyeyim. Senin için ölecek ne kadar çok adamın varsa o kadar avantajlısın. Benim şöyle kocaman bir ordum var Kartal. Senin neyin var?
Bizim de Allah'ımız var Zeynel kardeşim. Bazen bir mermiyle bir orduyu yok edersin. Yeter ki sıkacağın yeri bil. Yeri ve zamanı. Bu mermiyi bugünün hatırası olarak saklıyorum.
Hiç kimseye borçlu kalmadım bugüne kadar. Zamanı geldiğinde sana iade edeceğim Zeynel kardeş. Zamanı geldiğinde. Henüz değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.